Sevgili Rumeli T V izleyicileri, Saray'daki gezimize Eko Yaşam program ekibi olarak devam ediyoruz. Serinler İnşaat'tayız. Serinler İnşaat'ın bir iştirakindeyiz. Serinler İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Serinler'in kurmuş olduğu firmamız Trakya genelinde üç yüz tane alt bölge bayine sahip. Bunun dışında birçok inşaatlar devam ediyor. Saray'daki inşaatın ve inşaat sektörünün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Serinler Yapı Market ayrıca aynı zamanda Serinler İnşaat'ın bir alt birimi, bir e, kolu, bir iştiraki. E, burada da tüm Saray halkına, çevre ilçedeki köylerimize e, tüm ihtiyaçları verilmekte.
Buraya ulaşmak isteyen e, sevgili dostlarımız, saraydaki e, dostlarımızın e, bilgisi dahilinde biz de hatırlatmış olalım. Vize Saray yolu girişinde ana cadde üzerindeyiz. Vize Caddesi No on sekizdeyiz. Buraya gelen dostlarımız inşaat alanında, konut alanında bulabilecekleri en yüksek kalitedeki hizmetleri en uygun fiyatlara bulabileceklerdir. Tüm dostlarımızı, Rumeli T V izleyicilerini Serinler İnşaat'a bekliyoruz.